Beyefendi,
Koruma Bey, koruma arkadaşlar.
Meral Hanım. Bu tarafa doğru.
Sayın Genel Başkan, Buraya Genel Başkan, bu taraf.
Meral Hanım. Meral Hanım böyle. Meral Hanım. Meral Hanım, Meral Hanım.
Yeteri kadar gürültü var ya. Zaten yorgunuz.
Meral Hanım. Meral Hanım.
Meral Hanım buradayız.
Buradayız efendim.
Buradayız efendim.
Buradayız efendim. Buradayız efendim.
Oylarımızı kullandık. Çok önemli bir seçimin ikinci safhasında. Hepiniz için, hepimiz için önemli. Özellikle gençlerin geleceği açısından çok önemli bir seçimin bu safhasında oylarımızı kullandık. İnşallah ülkemize, milletimize hayırlı olur. Hayırlara vesile olur. Allah inşallah gönlümüzdekini nasip eder. Hayırlı günler, sağ olun. Sağ olun. Ankara'ya gidiyorum şimdi.